Herkese selamlar. Bootstrap beş eğitim setimizin kırk beşinci dersiyle birlikteyiz. Modal konusuna devam edeceğiz. Geçen ders modallarla ilgili bazı bilgi, ön bilgiler vermiştim size. Ve nasıl görünüyordu ona bir bakalım. Çıkış yapa tıkladığım anda şu şekilde bir modal açılıyordu benim için. İçerisine bir resim, yazı, tooltip, popover yerleştirmiştik. Grid sistemini eklemek istiyorum. Grid sistemiyle kullanmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Şuradaki popover'ımı siliyorum artık. Modal Body class'ının içerisindeyim. Benim herhangi bir grid sistemini kullanabilmem için ilk önce satır açmam gerekiyordu. Bir satır açtım, row ve içerisine iki tane sütun açtım. Dedim ki dörtlü bir sütunu kendin için ayır, bir de sekizli sütunu kendin için ayır. Sekizli sütunun arka planını sarı, dörtlü sütunun arka planını info yaparak, turkuaz rengi yaparak görmenizi sağlayacağım. Çıkış yapa tıklıyorum. Evet, dörde sekiz olarak ayarladım. Bir satır daha açalım. Bir satır daha açtık ve yediye iki olarak ayarladık. Toplamda on iki olması gerekiyor ama ben on iki alanı kullanmak istemiyorum örneğin. yediye sekiz, dokuzluk bir sütun alanı ayırdım ve dokuzluk alanı kullanacağım. Şuradaki tam on ikiye tamamlayacak şekilde istemiyorum. Yani diyelim ki siz grid sistemle bir şeyler yapıyorsunuz. Şurası boş kalsın istiyorsunuz. Yani şurasını ve şurasını kullanacaksınız. Olabilir. Tamamen grid sistemiyle istediğiniz şekilde işlem yapabilirsiniz. Dilerseniz şurada mod, modal body'nin içerisine P X dört diyelim. Sağdan ve soldan padding bırakabilmek için bunu da kullanabilirsiniz. beş diyelim. Şu şekilde sağdan ve soldan beş birimlik padding bırakır. Grid sistemimle kullanım da bu şekildeydi. Şimdi ben formları nasıl kullanacağım? Gerçi formları size göstermedim ama önümüzdeki derslerde form elementlerini göreceğiz. Ancak burada form elementlerini de modal'ın içerisine yerleştirilebileceğini görmeniz için ben bir form oluşturacağım ve içerisine bazı giriş elementleri, input elementleri ekleyeceğim. Form etiketlerimi açtım ve hemen içerisine bir division attım ve division'da dedim ki alt kısımla üç birimlik bir boşluk bırak. Hemen alttaki kısma da üç birimlik boşluk bırakacak şekilde altıyla bu şekilde iki tane division oluşturdum. Ki benim nesnelerim, elementlerim birbirine yapışık olmasın. Label bir etiket attım ve dedim ki bu etiketin sahibi kim? Burada for'u kullanmak zorundayım. Diyorum ki bu etiketin sahibi kim? Şuradaki input. Name, last name I D'li input'a label'ıyım ben. Yani bu label'ın kime ait olduğunu belirtiyorum. Class atıyorum. Bu da Bootstrap'in class'ı. İlerleyen derslerde formları anlatacağım için şu an bu kısmı anlam anlayıp anlamamanız Sizin için bir endişe kaynağı olmasın. Önümüzdeki derslerde zaten anlatacağım. Sadece modal'ın içerisinde formlarımız nasıl gözüküyor onu anlatmak istiyorum. Yine alt kısma text area'nın message I D'li text area'ya ait bir label oluşturduk ve mesajınız dedik. Bu şekilde bir form oluşturduk. Gözlemleyelim. Evet, formumuz başarılı bir şekilde geldi. Diyelim ki üye kayıt yapıyorsunuz. Şuraya üye kayıt dersiniz. Tıklandığında şurada üye kayıtla ilgili olan formunuzu açarsınız. Üye kaydı onaylar ya da geri çıkar ve onaylamak istemez. Bu tamamen kişinin kendi tercihine bırakılır. Modal içerisinde modal nasıl yapılır? Yani bir modal içerisinde bir başka modal butonunu ekleyip açabilir miyiz? Onu görelim. Hızlı bir şekilde şu butonu alıp kopyalayalım. Şurada modal footer'ın içerisinde oluşturayım. Siz nerede istiyorsanız orada oluşturun. Ben rastgele vereceğim butonu. Siz de dilediğiniz yerde kendinize uygun olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Buton oluşturduk. Türünün buton olduğunu söyledik. Bootstrap'in class'larını verdik. Burada renk olarak turkuazı seçtim. Diyor ki bana tıklandığında hangi modal'ı açacağım? Hedefim ne diyor? Target hedef demek. Hedefim my modal iki I D'li modal'ı açmak. Tamam. Peki bu butona bir görev vereceğiz. Diyeceğiz, diyor ki bu buton benim görevim ne diyor? Diyorum ki senin görevin modal olmak. Yani tıklanınca modal'ı açan bir görevin var diyorum senin. Bu yüzden bunu yazmamız gerekiyor. Data bootstrap toggle modal olayını yazacağız. Gözlemleyelim. Şuraya geldi. Şimdi buraya tıklanınca ikinci modal'ımı açmak istiyorum. Bu yüzden ikinci modal'ı hemen oluşturacağım. Ancak nasıl oluşturacağım? Şuradaki division'ı alıp kopyalayalım. Tekrardan burada Amerika'yı keşfetmenin bir anlamı yok. Sadece şunları değiştirelim. Mesela my modal iki oldu artık I D'si. Şuraya ayrı aria label led ile exit label demiştik. Şunu iki yapalım. Burayı iki yapıyorsak şuradaki H beşinkini de iki yapacağız. İkinci işlem yazalım. Şurada backdrop ve keyboard kısmını kaldırayım. Centered'ı kaldırayım ki ya da kalsın, yukarıdakiyle aynı olsun. Burayı değiştirelim. Modal footer'da ise tekrardan ilk modal'a geri dönecek olan komutu yazacağız. Butonumuzu oluşturduk. Türünün buton olduğunu dedik. Şurada koyu bir tema verdim Bootstrap'in. Sonra diyor ki ben nereye açacağım? Diyorum ki ilk modal'ı açacaksın. My modal demiştik ilk modal'ımızın I D'sine geçen ders. Data Bootstrap Toggle ile bunun bir modal açıcı bir buton olduğunu belirtiyoruz. Buna bir görev yüklüyoruz. Ve şurada da Modal Body'nin içerisine istiyorsanız bir video gömelim. YouTube videosu gömelim. Bu yüzden ben hızlı bir şekilde şurada ratio komutunu çalıştırayım. Ratio, ratio on altıya dokuz dedim. Geçen derslerde size videoyu çekip kullanmayı göstermiştim. Hızlı bir şekilde Yerleştirme kodunu aldık. Buraya yerleştirdik. Şimdi bakalım gerçekten çalıştırabiliyor muyuz? Çıkış yapa tıkladım. İkinci modal diyelim iki aşamalı bir işlem yapacaksınız. O zaman gerçekten işinize yarayacak. İkinci modala tıklıyorum. Bakın ikinci modal geldi. Şurada video gömmüştük. O, o burada. Geri dön dediğimde bakalım ne olacak? Geri dön dediğimde yine ilkine geri dönecek. İkinci modala tıklayıp ikinci modalı geri dön dediğimde ilk modalı açacak. İkinci modala gidip şurada kapat tuşuna bastığımda her ikisi de aslında zaten kapanmış olacak. Zaten ilkine tıkladığın, ikincisine tıkladığınızda da ilkini kapatıyor zaten. Bu da ikincisi. Bu şekilde modal içerisinde bir modal butonu ekleyerek başka bir modala gitmek istiyor olabilirdiniz. Bu da bu şekilde kalsın. Şimdi modal'ın size'larıyla nasıl oynayabiliriz? Boyutlarıyla nasıl oynayabiliriz? Burada biraz da onu çözmeye çalışalım. Burada biraz da onu çözmeye çalışalım. Modal X large, Modal large ve Modal small olmak üzere üç adet boyutlandırma için bize imkan tanıyor. Şurada Modal Dialog'un içerisine geliyorum ve burada ben diyorum ki Modal small. Ben small bir modal istiyorum diyorum. O zaman diyor ben de sana small bir modal veririm. Bu şekilde küçük bir modal kullanabilirsiniz. Large istiyorsanız modal large'ı kullanacaksınız. Large da şu şekilde. Gayet uygun, gayet güzel. Eğer bu da sizi kesmiyorsa daha büyük bir iş yapacaksanız X large'ı kullanabilirsiniz diyor. X large'ın boyutu da bu şekilde olacak. Bootstrap beş ile gelen çok güzel bir özellik var. Şimdi modalımızı eskiden tüm sayfayı kaplayacak şekilde yapamıyorduk ki bence gerekliydi de, yani çok güzel, çok hoş oldu bence. Modalımızı full screen yani ekranı kapla diyerek ekranı kaplatabiliyoruz. Modal full screen'i Modal Dialog class'ının bulunduğu division'a ekleyerek bunu sağlayabiliyorsunuz. Gayet de şık olmuş. Tıklıyorum. Gördüğünüz üzere tüm sayfayı kapladı. Tüm sayfa şu an bizde. İkinci modala tıkladığımda bakın tüm sayfa bunu kaplamadığı için gitti. Ya da şurayı kapattığımda gidiyor ya da iptal dediğimde gidiyor. Ancak burada breakpoint noktalarıyla kullanabileceğimizi söylüyor. Yani diyor ki siz tamam tüm ekranı kaplasın istiyorsunuz modal full screen ama X X large'da değil, X X large'ın altında down. Diyor ki modal full screen X X large down yazdığınız zaman bakın normale döndü. Ne zaman full screen olacak? X X large'ın altına indiği zaman. X X large'ın altına indiği anda gördüğünüz üzere tamamen ekranı kapladı modalımız.
Ancak X X large ve üzerinde kaplamıyor. Ha, bunu X X large değil de X large'da istiyor olabilirdiniz. Ya da large'da istiyor olabilirdiniz. Tamamen size kalmış. Bakın X X large'da değil X large'da da gelmiyor. Large'a düşünceye kadar hiçbir şey olmuyor. Ancak ben diyorum ki large'ın altı, bakın tıklıyorum, yine normale döndü. Medium diyebilirdik. Small'a düşünceye kadar full screen olmadı ya da small deseydik small'un altında. Sadece extra small'da full screen olacak. Mobilde bu şekilde gözükecek. Ki bence mobilde bu şekilde gözükmesi daha güzel olacaktır. Modal full screen small down bence çok daha mantıklı olacak. Eğer üye kayıt ve benzeri bir şey yapıyorsanız bu şekilde mobilde tüm ekranı kaplasın. F on ikiye tıklayalım. Bakın mobilde şu şekilde gözükecek. Gayet şık, gayet güzel. Bence ihtiyacımız olan bir şeydi. Bunu Bootstrap dörtte ve öncesinde bulamıyorduk. Bootstrap beşte eklenmesi gayet güzel oldu. Peki bunu modal full screen olayını bir kaldıralım. Şimdi ben JavaScript ile buradaki modal'ın özelliklerini hükmedebilir miyim ona bakalım. Bir virgül atıp küme parantezlerini açıyorum. Şimdi keyboard özelliği vardı. Hemen hatırlarsanız geçen ders göstereyim size. Bakın data bootstrap keyboard false demiştik. Ne işe yarıyordu? Ben bu ben modal'ımı escape tuşuna basarak kapatmak istemiyordum. Diyordum ki adam escape tuşuna bassa da kapatamasın. Sadece gelip şuradaki ya iptale bassın ya da şuradaki çarpı işaretine basarak kapatsın istiyordum. Ancak keyboard olmazsa bakın escape tuşuyla da kapatabiliyoruz modal'ı. Ben bunu istemiyorum. Gelip JavaScript'ten modal'ımı özelliklerini ayarlayabilirim. Bakın keyboard false diyerek ben aslında buradaki modal'ımın keyboard özelliğini kapatmış olacağım. Böylelikle artık bakın escape tuşuna basıyorum ama kapatmıyor. Kapatmasını engelleyebilirsiniz. Tabi burada JavaScript ile özellikleriyle oynayabiliyorsunuz. Mesela backdrop özelliğini normalde keyboard true'dur. Backdrop da true'dur. Ama ben true olmasını istemiyorum. Static olmasını istiyorum. O halde backdrop static diyeceğiz. O halde şuradaki static özelliğini kaldıralım. Bakın data bootstrap backdrop yapmıştık geçen. Neydi static? Herhangi bir, bakın şöyle mouse'la herhangi bir yere tıkladığımda kapanmasını istemiyorum modal'ın. Bu yüzden backdrop özelliğini statiğe dönüştürmemiz gerekiyordu.
Biz burada attribute ile yapıyorduk. Bootstrap diyor ki JavaScript ile alakan yoksa ben senin için bunu, senin için bir attribute oluştururum, onu kullan. Ancak JavaScript bilenler şuradan da müdahale edebilir. Yani burayı kullanmasaydım ne olacaktı? Ben herhangi bir yere mouse'la tıkladığım anda modalım kapanacaktı. Ancak ben istemiyorum bunu. Bu yüzden JavaScript'e gelip backdrop özelliğini static yaptım. Default olan da true'dur burada. Bu dersle birlikte modal ile ilgili anlatacaklarımı size anlattım. Önümüzdeki ders Bootstrap'in diğer konularıyla devam edeceğiz.